Merhaba sevgili İş ve Başarı Programı izleyenleri. Programımıza kaldığımız yerden İstanbul Maltepe'den devam ediyoruz. Öncelikli olarak sizleri tanıyalım. Buyurun.
Ben Fadime Uzumen, üç yıldır güzellik sektöründe hizmet vermekteyim.
Evet, aynı zamanda kurucusu oluyorsunuz değil mi efendim?
Evet, aynen öyle.
Evet, yanımızda estetisyenlerimiz bulunuyor.
Evet.
Ee, Damla Hanım, biraz sizleri tanıyalım.
Ee, ben de üç yıldır bu sektörün içerisindeyim. Estetisyen olarak kariyerime devam ediyorum.
Çok güzel yapıyorsunuz.
Plazma pen ameliyatsız, dikişsiz bir tedavi yöntemi. E, ciltteki deriyi buharlaştırarak daha sıkı, sıkı bir cilde ve yeni bir cilde kavuşturuyoruz danışanlarımızı. Aslında ilk işlemden sonra sonuç alınabiliyor fakat e, biraz iğneyle işlem yapıldığı için yara tarzı reaksiyonlar oluşuyor. Kabuk tutuyor, kabuk bağlıyor, işte krem falan veriyoruz. Onları kullandıktan sonra aslında bir hafta on gün içerisinde iyileşiyor. Zaten o reaksiyonlar varsa işlem doğru gidiyor demektir. Dermapen de şöyle e, cildi yormadan, tahriş etmeden uygulanan bir tedavi yöntemi. Aslında ilk seanstan sonra hemen sonuç alınabiliyor. Yani şöyle e, danışanlarımız işte atıyorum leke için bize başvuru yapıyorlar. O an leke tedavisi uyguluyoruz. Tabii onların koruması da çok önemli bu esnada. Ama ilk seanstan sonra bile hemen sonuç alınabiliyor.
Evet Başak Hanım, biraz sizleri tanıyalım.
Başak Bayram ben. beş yıldır güzellik sektöründeyim. beş yıldır kariyerime bu sektörde devam ediyorum.
Cilt bakımı e, hangi dönemlerde yapılır ve ne kadar periyodik e, olarak yapılması gerekmektedir?
Yaz kış yapılan bir uygulamadır ve ayda bir tavsiye ediliyor. Yine cilt tipine göre yirmi günde bir de yapılıyor. Tamamen uzman, danışanın cildine bağlı. Dudak renklendirme, eyeliner, dip liner, microblading, pudralama, şu anda bunları burada uyguluyoruz.
Yani. Hı hı.
G beş masajı dediğiniz gibi son zamanlarda bayağı rövanşta olan bir uygulama. Ee, sıkılaşmanın yanı sıra teda- selülit tedavisinde de çok sık kullandığımız bir uygulama.
Çok güzel.
Ee, özel yağları ve jeliyle biz burada uygulamamızı yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, danışanlarımıza önerdiğimiz şey günde, uygulamamızdan sonra günde üç buçuk veya üç litre su içmeleri ve e, ayrıca bizim tedavimizde desteklemeleri. Atıyorum yürüyüş, egzersiz.
Evet ve diyet.
Evet. E, lenf drenajda yine G beş masajıyla desteklediğimiz bir makinamızdır. E, bir cihaz cihaza bağlıyoruz danışanlarımızı.
Çok güzel.
Bu da yine G beşin gördüğü e, fonksiyonları bize sağlıyor fakat biraz daha geniş kapsamlı. E, metabolizma hızlandırıyor, yine teda- e, selülit tedavisinde yardımcı oluyor. E, ciltteki toksinleri atmamızı sağlıyor vücuttaki.
Hı hı.
Hem rahatlatıcı bir işlem, çok konforlu bir işlem, hem de G beş masajı ile desteklendiğinde çok daha iyi sonuç alabiliyoruz.
Her gününüz güzellik olsun diyorum.
Mevcut güzelliğinize güzellik katmak için Best Beauty Center'a mutlaka bekliyoruz.
Çok güzeldi, evet.
Dünya kadınla, kadın bakımla güzeldir.